Bu gördüğünüz kart üzerinde çip var. Bu çipte her şey kayıtlı. Şayet bir sivici görmese motor kısa bir süre içerisinde kendisini yeniliyor. Ne kartınıza, ne motorlarınıza, ne de adaptörünüze zarar gelmiyor. Bu yeni tasarladığımız bir kart. Üzerinde zaten bağlama şemaları da var. Özellikle bu çip her şeye şey oluyor biliyorsunuz. Bütün sorunları giderecek şekilde bir küçük aparat. Şimdi bunu uyarladığım makinenin çalışmasını size göstereceğim. Şöyle makineyi gösterelim. Bakın. Tütünü veriyor, kendisini düzenliyor. Şöyle sessiz, soluğu, nefesi hepsi bu. Şayet sıkışma olursa motor kendisini kendi kendine o çip sayesinde kendisini resetliyor. Bakın arkadaşlar. Bu makinenin güzelliği burada. Yani 10 numara bir sarım, son derece sessiz ve hatasız diyebilirim. 2-3 aydır kullandırdığım arkadaşlar var bu kartı. Zaten şimdiye kadar piyasaya sürmedim. Üzerinde çalışmalarımız 2-3 ay çekti. Ar-Ge çalışmalarımız. Bakın arkadaşlar. Kesinlikle yani dolumları göstereceğim size. Harikulade bir dolum yapıyor. Bakın. Bu kullandığım şeyler. Kullandığım makaraların markasını da bilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Kesinlikle ortamı rahatsız etmez. Ev ortamında çalıştırın. Kesinlikle kimse bundan rahatsız olmaz arkadaşlar. Ve şöyle bir şey diyeyim size. Kartımız diğer kartlara oranla %1000 de diyebilirim, daha güvenilir ve daha kaliteli diyebilirim. Bakın arkadaşlar, bu sardığı sarımlar. Şu sarımların arka kısmına bakalım beraber. Bakın arkadaşlar. Doluluk oranı çok yüksek. Yani fevkalade güzel dolum yapıyor. Çünkü çipten ayarlıyorsun çıkıp geri döneceği yeri. Harikulade güzel sarıyor. Şimdiden alacaklara bol kazançlar diliyorum.